Beyler videoda sesim biraz kısık gelmiş. Kusura bakmayın, onu düzelteceğim diğer videoda. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan.
Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi sesli video çekiyorum. Yavaştan başlayalım dedik biz de. Hallettim her şeyi işte öyle. İstiyorsanız hemen girelim Bedwars'a, Skywars şey yok, Craftrise'dayız. Skywars oynayacaktım da vazgeçtim. Bedwars'a girelim. Diğer bölümde Skywars oynarız. Hemen seçelim şuradan. Girelim. Ben ortaya gidince açayım videoyu en iyisi. Beklemeyin size. Evet arkadaş gitti ortaya. Hızlı yol yapıyor. Helal olsun. Hızlı yol yapıyor Eren Baba. Buradan selam olsun videoyu izler sonra da. Aynen kanka, yürü yürü yürü. Aynen yürü öyle, yürü yürü yürü. Evet atladı, biz de atlayalım arkasından. Şuraya şöyle bir yol yapayım, düşmeyelim. Geri dönersek. Ya bu videoyu win alsam da almasam da atacağım yani. Diğer videolarda bayağı uğraşıyorduk. Win almak için yani uğraşıyordum. Size güzel video çıksın diye. Direkt bunu atacağım yani, güzel olsun olmasın fark etmez. Kanka sen ne yapıyorsun? Ben senin arkana geleyim hadi, tamam. Yardım edeyim ben de sana. <clears throat> Bomba attı. Ve arkadaş düştü yere, evet. Kanka bence kaç kişi bunlar? İki kişi yani, yol yapayım. Çekil diyor. Tamam çekileyim. Geç kardeşim, çekildim. Ha. Sen gittin, ben de senin arkandan geleyim direkt şöyle. Dur bakayım bu ne yapacak orada? Hop. Biz de arkasından gittik. Kanka geldim arkandan, geldim ama lan düştük lan aşağıya hemen. Kararsız kaldım, ben mi kırayım o mu diye ama. Neyse ya, bir bombaya bakar hemen şuradan bir tane alalım.
İki tane daha var mı? Dur, fazla geldi, alın bunları. Evet. Şimdi yürü bakalım ortaya gidelim. Ya bulaş hiç şey yapmayacağım ya. Rushlamayacağım. Yeşile falan. Direkt elmas alıp gelelim biz. Oo, yeşil geldi gel. Gel bakalım gel. Valla bizim arkadaş hemen yardım etti sağ olsun. O halleder diye umuyorum. Ben de şuradan altı tane, iki tane daha aldık mı? Obsiden yapalım direkt. Evet, bizim arkadaş öldürdü. Ben hemen base'e döndüm, açayım videoyu, hiç beklemeyin siz. Evet, obsidenimizi aldık. Hemen kıralım şuradan. Şöyle şöyle. Koyalım hemen obsidyenleri. Kırılmayalım hemen. Tamam. Ya, oldu, okey. Oldu gibi yani. Şöyle koyduk mu tamam. Şimdi şunları çıkar. Aa, beş tane zümrütümüz var işte. Bir tane kalsın, bir tane aldık mı? Şöyle yapalım. Bomba altında. kırk tane olsun, bomba alacağım. otuz sekiz, kırk. Bir tane de el altın alayım. Altınları değil lan, şunları bırakalım. Tamam, şimdi ortaya gidelim. Zaten bedimiz obsidyen, hemen kırılmayız. Elması gitmiş onlar. Kanka geldim ben hemen. Dur şuradan bir tane alayım. Bir tane zümrüt varsa hemen bir tane ana var. Vallahi var. Hemen gidelim. Zırh alalım bir tane. Hani böyle deri şeyle gezmek istemiyorum. Evet, bizimkiler yatağı kırdı. Hemen geleceğim yardıma. Şunu alıp şöyle yapıp şöyle şöyle tamam. Hadi gidelim. Kanka hadi gel gidelim. Oha yazmış. Eren baba ne oldu ya? Evet beyler. Gelin geçelim şuradan hemen. Bir tane şeyimiz yiyelim, altın elmamızı yiyelim. Boşa gitmesin yani, ölürsek de. Kanka geldim ben hemen arkandan. Var mı bizden birisi? Yok galiba. Evet, altımızda biri var. Tek kişi mi kaldı? Yok, iki kişiler. Okey. O ne lan? Oha, ne oldu lan öyle? Ne oluyor oğlum? Oyunda bir sıkıntı var. Ben anlamadım. E, ikisi de öldü ama. Yani lag oldu galiba. Bilmiyorum. Ne olduysa. Şuradan bir tane de bomba alalım. Kanka hadi gidelim ya, bitti. Yeşil bitti. Kim kaldı? Maviyle sarı kaldı. Kırmızı biziz zaten.
Kankalar bu ne ya böyle? Bu yol ne ya? Neyse beyler ben buraları kapatıyorum. Boşuna izlemeyin. Adamlar gelirse ortaya veya ben gidersem açarım. Ne dedim ve geldi. Evet gelmişler. Saldıralım. Aa, adamı yediniz lan. Ne yaptınız oğlum? Kaç kişi saldırdınız? Bizim hepsi burada ya. Basya'da hiç kimse yok. Aa, dördümüz de buradayız. Şuna bak. on bir evet. Vay, git bir set ol hemen. Ben zaten üç tane alayım, ben de kılıç alayım bir tane. Yuh yazmış. Kardeşim ne olacak ya? Sen de biriktir. Ben de iki tane var yazmış. Ben şöyle iki bir tane daha varsa gidip direkt kılıç olacağım. Demir kılıçla. Ha, yani yeter de o da. Elmas alalım. Elmas kılıç. Evet şöyle alalım, elmas kılıcımız neredeymiş? Tamam. Bunu atalım, bir arkadaş alır. Böyle gidelim ortaya. Böyle kimse niye gelmiyor ortaya? Bak mavi oraya gelmiş. Bet yok lan yazmış. Kim lan o? Taklacı. Allah Allah nasıl yok? Bedeniz duruyor ya sizin bak. Ne yapsak, gitsek mi mavilere ya? Muza yazmış. Tamam. Gidelim de yolları yok. Yolları yok adamların. Bence şu arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım hem de. Elimize gitmiş oluruz. Bekleyin bir saniye, açacağım videoyu hemen. Evet beyler şimdi doğru elmasa gidiyoruz. Yol yapmış. Direkt oradan maviye gidebilirim aslında. Direkt oradan gideceğim zaten ya, öyle yapalım. Bir sık ama kazma falan hiçbir şey yok ya. Benim kazma almam lazım, böyle olmaz ki. Şöyle şu yolu birleştirelim. Bir elmas var mı bakalım. Evet on bir tane. Çok güzel. Mükemmel. Şimdi aceleyi basacağım. Hiç zırh falan yapmayacağım. Zaten bir tane arkadaşım güncellemiş. Zırh biri. Yapmış yani. Buz takımın yatağı kırıldı. Ben de mavininkini kırayım bari. Şuradan şunu da alalım. Şöyle al. Heh, tamam. Buradan geri kalanına şey yaparım. Şu, şu, şu.
Tamam. Şimdi elmas bulduk hemen. Bunu da aldık. Bu doğru yapıştır. Evet beyler hemen gidelim. Maviyi kıralım. Yani bu oyunda win almasak da atacaktım ben. Galiba win aldık gibi yani. Gibi. Gibi gibi gibi. Bakayım. Oo. Adam orada. O adam bir kişiler. Onlar bir gitse var ya. Kanka git oradan. Hadi lan git. Yukarı çıkıyor. Hemen gidelim. Hemen gidelim kırmaya. Gel baltamız. Ve kırdık hemen. Kanka selamun aleyküm. Vurma hemen ya. Dur bir, ne oldu? Niye vuruyorsun hemen? Evet bak şurada. Bak şimdi ben oraya uçurmaz mıyım havaya? Bom. Bomba saldırısı yapacağım oraya. Kanka ne yapıyorsunuz orada? İnin lan aşağıya. İnin aşağıya. İn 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 in. Ne yapıyorsunuz orada ya? Bloğumuz yok ki. Çıkas, çıksak mı yandan, ölür müyüz acaba? Peki yapacak bir şey yok, çıkıyoruz. Kanka ne uğraştırıyorsunuz işte ya. Abi bu ne ya? Bu ne bu? Al sana kanka. Uuu sesler geliyor. Kanka bu ne kanka? Allah'ını seversen. Bu ne kanka Allah'ını seversen. Bu ne ya? Uuu suya düştüm. Kanka ne yapıyorsunuz? Tamam lan vurmayacağım. Tamam dur. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne kanka? Havuz mu? Video oyun arkada. Anladım. Hmm. İyi anladım. Tamam videoya selam aleyküm selam kardeşim. Sana da buradan selam olsun. Ben gidiyorum o zaman ya. Kanka sen ben saldım, ne yapıyorsanız yapın, hadi bekleyelim. Arkadaşı kesmeyelim. O kadar dedi kanka bekleyek, hadi hadi bekleyelim. Ok oluruz abone. Eyvallah kanka yazma. Yazma. Ben de gideyim bari gezeyim boş boş, ne yapayım. Kanka sen niye geldin ya?
Ne yapalım, bekleyelim ya arkadaş. Hatta ben direkt çıkayım mı, ne yapayım, başka oyuna gireyim. Ha, İnşallah gelişirsin bayağı. Eyvallah kankam yazdı. Al sana şunları bırakıp ben direkt çıkıyorum. Dedi. Başka oyuna gelelim. Ya saldım arkadaşı, o kadar bekleyelim dedi şimdi yani. Kesmeye gerek yok zaten, alırdık böyle de. <clears throat> Neyse, ikinci parttan devam. Merhaba. Aleyküm selam, selamünaleyküm yazmış. Evet beyler, işte öyle ya. Öyle oynuyoruz işte. Aleyküm selam. Ben bu sefer elmasa gideceğim. Gidince açarım videoyu, hiç boşa beklemeyin. Evet beyler, geldim elmasa. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bunu nasıl yapıyorsun demişler böyle. Buradan geliyoruz Cloud mod ayarlarına. Bakın üç yüz altmış bakış açısı. Bu normalde böyle olur, kapalı. Bunu açarsanız farenin orta tuşu, yani ortadaki şeyle böyle. Bakın oluyor böyle işte. Bunu bayağı soran olmuş. Söyleyeyim dedim. Şimdi diğer elmasa gidelim direkt. Hemen kapatayım videoyu, boşa beklemeyin siz de. Tam gidiyordum diğer elmasa. Bizim arkadaş gitmiş. Oradan da yeşil gelmiş. Dur bakalım, inşallah almadıysa şeyi. Elması. Ben hemen dönünce açayım basıya ya. Hiç boşa beklemeyin. Almamış. Evet beyler, biraz alın. Direkt şöyle yapalım ya. Zırhı göre güçlendireceğim. Hiç uğraşmayacağım şeyle. Bunu böyle yapalım. Dur, altın elma lazım şimdi bize. Bunları çek şöyle abim. Şöyle şöyle, tamam. Kanka sen ne yapıyorsun? Aa, adam gelmiş de ona. Şöyle uf, tam kafasını alacak oğlum. Ne oldu lan? Ne oluyor? Lag oldu. Lagır ya. Kardeşim bomba atar, atmaz mısın? Niye bomba atıyorsun? Gel. Uf. Bak böyle kestim. Böyle acele edersen öyle olur kardeşim benim. <laughs> Ayberk Çavuş. Beyler biz muhtemelen kırılacağız zaten. Bir arkadaşımız da çıktı. Onlarla uğraşıyordu. Bari gelelim hemen şuradan biraz elmas alalım. Kanka muhtemelen kırıldık ya. Mavi biz geldi bak ve kırıldık. Yapacak bir şey yok beyler. Adamlar. Aa, bak. Bu ne lan? Oğlum adamı. Bizim adamları nasıl vurursun sen?
üç tane. Evet beyler, kırıldık, yapacağımız bir şey yok. Bari gidelim savaşalım. Sonra videoyu da bitiririz burada ya, yeter bugünlük. Orada bir bir şey oluyor, hemen gideyim yardım edeyim. Benim kankama yardım edeyim. Geldim kanka, tek gitme dur. Bari gidelim ölümüne savaşak ya. Yapacak bir şey yok. Adam geliyor kanka, ne yapacağız? Düşürürler seni. Dur ben gideyim önden. Dur dur kanka dur. Uf, adam bir çaktı. Ye, düştü adam. Gel kanka, gel kanka, gel. Gel ben oyalarım, sen kır. Sen kır, ben oyalarım. Evet şöyle şunu da alırsak ve aldık. Gel kanka seni de alalım gel. Gel kardeşim benim. Gel. Gel alalım seni. Ve aldık. Aldık. Tek kaldı ama olsun, aldık. Ben durdurayım, ortaya gidince açarım. Şunu da alayım şöyle. Siz boşa beklemeyin. Ve mavi geldi. Mavicim. Gel canım, kapışalım hadi gel. Tamam salacağım, gel bak. Gel. Neyse beyler salıyorum ya, arkadaş kessin beni, hiç uğraşamayacağım. Kanka gel böyle saldım. Sen keserse ben videoyu kapatayım. Beğen, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız sevinirim. Bye.